Sevgili Firuze ve Selçuk, 29 Ağustos 2012 Portaxe'teyiz.
Nihayet.
Nihayet büyük gün geldi.
Evet.
Evet, bugünle ilgili bu zamana kadar duygu düşüncelerinizi, neler hissettiğinizi ufacık da olsam birkaç kelimeyle özetleyebilir misiniz?
Geldi çattı. Şeydacığım, öncelikle yani nereden başlasam, nasıl anlatsam bilmiyorum. Girer girmez Hülya organizasyona girdik. Bir sıcaklık, acayip böyle bir şey yakaladı beni. O sizin güler yüzünüz. Hem sen hem Osman Bey. Her şey için size çok teşekkür ederiz. Bu kadar mükemmel bir düğün olacağını düşünmüyordum. Ama benim beklediğimden çok daha güzel oldu her şey.
Bunları duymak gerçekten çok güzel.
Çok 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 her şey için çok teşekkür ederim size.
Ben ilk günümüzü hatırlıyorum. Birbirimize kapıdan çıkarken <laughs> ağlayışımızı hatırlıyorum.
Aynen. Aynen. Daha bir saat oldu görüştük, hemen şeyden zaten <laughs> öpüşmeye başladık. Çok teşekkür ederiz sıcaklığınız için. Her şeyi kendi düğününüz olsa bu kadar yapardınız herhalde.
İnan kendi düğünümden daha çok özendim senin düğününe.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Her şey için çok teşekkür ederiz. Hülya Organizasyonu seviyoruz.
Biz de sizi çok seviyoruz. Ama damat beylerden de bir şeyler alalım.
Her şeyi Firuze.
<laughs>
Damat perişan, damat
Firuze söyledi her şeyi. Her şey için çok çok teşekkür ederiz. Her şeyi Firuze söyledi. Bana bir şey bırakmadı çünkü.
Peki, çok teşekkür ederim.
Artık o da harika.
Çok teşekkür ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Öpüyoruz.